Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz bugün? Mikrofona yaklaşayım dedim. Bugün ne yapalım arkadaşlar? Tabii ki de Chrome'dan girmeyi öğreteceğim arkadaşlar. İndirme linkini aşağı bırakacağım ben Chrome'un. Gördüğünüz üzere. Kayıt programı indirelim. İndirme linkini aşağı bırakıyorum ben. Onu yaptıktan sonra nasıl yapıyoruz diye böyle çıkacak zaten. Buradan sağ tıklayıp kısa yol oluşturuyoruz içine. Kısa yol diye buraya çıkıyor. Ayarlarına giriyoruz. Görüyorsunuz bak ben buraya yazdım bunu. O yazıyı zaten vereceğim. Sadece bir tane boşluk bırakıp yani bunu yazıyorsunuz oraya direkt. Şunu direkt kopyalıyorsunuz. Verdiğim yazıyı. Tık buraya kopyalayıp yapıştırdığınız zaman direkt oluyor abi. Şimdi deneyelim, bir gemiye girelim. Giriyor mu girmiyor mu görelim. DarkOrbit yazdık. Tıkladık. Ee, bak burada bir tane gemi olması lazım. Bakın bak. Girelim buradaki gemilerden birine. Gemi şifresini doğru hatırlayamadım. Allah Allah. Bakayım. Açık. Buraya giremedim. Ha, doğru, şifreyi yanlış hatırlamışım. Giriyoruz. Geminin bir tanesine girdim. Açalım gemiyi. Bakalım bir. Kayıt programı çalışıyor mu diye bakalım biraz sıra. Ee, gördüğünüz gibi girdim. Burada tam ekran, normal ekran, istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Aşağı linki bırakıyorum. Hangi yazıyı yazacağınızı bırakıyorum. İndirip Chrome'dan en azından daha iyi F P S alırsınız. Bak F P S oranı yükselecek şimdi. Normal tarayıcı bu kadar vermiyor. Bak altmış F P S, altmış iki F P S. Oyun gayet akıcı. Ben zaten düşük ayarlarda oynadığım için sıkıntı yok. Yüksek ayarlar alalım bir de. Biraz abartalım. Bir an düşer tabii F P S. Yüksek ayarları aldım mesela, bak gene elli sekiz, elli altı. Gene oyun gayet kaliteli hareket ediyor yani. Gemi biraz zayıf. Videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Yani gayet güzel, gördüğünüz üzere. Hiçbir sıkıntı yok. F P S'imiz de altmışa neredeyse çıkıp iniyor tam kalitede. Gördüğünüz üzere altmış iki F P S şu an. Tabi insan olunca da düşer F P S biraz. Patlama açık. Konfi değiştiriyorum mesela, tık yok. Rahat rahat. Porttan atlayalım.
Porttan da atladım. Gördüğünüz üzere hemen geldi oyun mesela. Açılalım mesela. kırk beşe kadar düştü F P S'im. İki boyutlu oynuyorum ben genel olarak oyunu zaten. Gördüğünüz üzere arkadaşlar gayet süper oldu bence. Hmm. Yani fazla uzun sevmiyorum videoları, bildiğiniz üzere zaten. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir like atıyoruz. Bir yorum atıyoruz. Tabii ki abone değilsek abone oluyoruz. Hele aboneysek bildirimleri açmayı unutmayalım. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Chrome'dan oynayın oyunu rahat rahat. Hadi görüşmek üzere.